Fatma yüzündeki izler yüzünden yıllarca alaylara maruz kaldı. En büyük darbeyi ise kocası Mehmet'ten aldı. Mehmet insanların sözlerine kulak verdi ve onu çirkin bulduğu için boşayıp terk etti. Fatma yıkılmıştı ama Rabbine olan imanını kaybetmedi. Her gece gözyaşlarıyla namaz kılıyor, seccadesinde sabahlara kadar dua ediyordu. Allah'ım sabrımı artır, kalbime güç ver. Bir gece yine ağlayarak namazını kıldı ve seccadesinin üzerinde uyuyakaldı. Sabah uyandığında ise mucizevi bir şekilde yüzündeki bütün izlerin silindiğini gördü. Yüzü nur gibi parlıyordu. Bunu gören Mehmet pişmanlık gözyaşlarıyla Fatma'nın önüne kapandı ve "Beni affet, geri dön" dedi. Ama Fatma ona şu cevabı verdi. "Sen benim izlerime sabredemedin, kalbimdeki güzelliği göremedin. Şimdi bu yüzü de göremeyeceksin." Ardına bakmadan yürüyüp gitti. Mehmet ise ömür boyu pişmanlığın ateşiyle kaldı.